Time to troll.
Bileyim ben de bir plebim. Bakın ben de izleyiciyim. Buraya nasıl geldim ben de bilmiyorum, değil mi Jahrein?
Gandi ile tanışmamızı anlatayım ben size. Bir gün Gandi dedi ki ben dedi rap yapıyorum dedi.
<laughs> Ya Ahmet şunu yapma.
Rezaleti bir göstermek istiyorum size.
Ya yapma şunu.
Arkadaşlar şu rezaleti.
Ya niye şu pisliği yapıyorsun Ahmet? Kapat lan. Yayını kapat. <laughs> Ya yapma. <laughs> Ya şerefsizlik yapma Ahmet.
Nerede? İlki nerede? İlkini bulmaya çalışıyorum. İlki çok kötüydü ya. İlki bayağı kötüydü ya. Bulmam lazım.
Ben AFK'yim abi, kolum koptu. Görüşürüz 2-3 yıl sonra.
Dur. Gandhi'den Jahrein'e diz. Ya çok kötüydü ya ilki. O kadar kötüydü ki utanmıştım. Aha vallahi burada.
Abi Dido satabilen yok mu ya chatte?
Abi
Hayranlarım benim fanım. Ayakta parmaklarım Berker Kubat olan adım. Duymadım sanırım. Aklımda unutmadın o yaptığın yayınları. Yayın yapmak nedir? Gördünüz mü lan Jahrein mi diğerleri? Yayında yeni bir nokta. Şu an hepiniz şokta. Benden haberiniz yok.
Bu arada %100 çalıntı. %100 yani başka bir rap parçasından çalıntı.
Gelip 16 bar dilendiniz. Bu satırların sebebi ben değilim, kendiniz. Benimle yarışmayın, ilk turdan elendiniz. Cehaletin de böylesi, bu adamlar neyin nesi? Facebook'ta 15.000 fake hayran kitlesi. Anlayamıyorum sizi. Dürüst olma kayıp. Çekememezlik değil homie, kültürünüz kayıp. Bildiğim hiçbir dilde Jahrein diye bir kelime yok. Dota ile yayın olmaz. Burada o kalın kafana sok. P'lerinde patlama var, mayka çorap giydir. Geçen gün Krank izledim. Vallah senden iyidir.
Abi dans gelsin. <laughs>
Jahrein'den cevap bekliyorum. Kimsin sen Jahrein?
Abi çok kötü. Cringe cringe.
Best beat in the world.
Eyvallah. Blood Demon Noise. Eyvallah babacığım. Sağ olsun.
Beyler bir ara ritmi kaçırdım ya. Ritim
Ritim kaçtı diyor bir de. Ulan hepsi çalıntı zaten. Ritim kaçsan olur pezevenk. Abi ikincisi daha kötü. Gerçekten çok kötü. Hazırsanız yolluyorum. Postalıyorum şu anda. Of diyorum bak bu da çalıntı. Bu da çalıntı. Kendi yazdığı hiçbir şey yok. Kendi yazdığı hiçbir şey yok.
İyi geceler mi? <laughs> Birisi bu adama günün bizim için gece başladığını anlatmalı. Listen bitch. Listen.
Hey yo! Biz Arap şeyhi gün yeni doğuyor Bahreyn'de. Sanırım jeton köşeli yeni düşüyor Jahrein'de. Evet adamım, bu söylediklerin asılsız. Nasıl mı? Fuck it. Jahrein ve ekibi gidip evde asılsın. Sonra ahlak masası tarafından basılsın. Ey yo! Evet, gerçek gamer karşında duruyor. Bu şişko benimle go oynamak için hayal kuruyor. Abi Mike lütfen. Dayanamayıp çağırıyorum ve aşağıda loser connected server yazıyor. Size bir sır vereyim. Duran
Bu arada beat kaçtı. Beat ebesinin amında. Uganda'da beat şu anda. Beat Uganda'da, Gandi başka bir yerde söylüyor. Saat farkı var.
adamı da vuramıyor. <laughs> Noob Jahrein sadece Gold Nova 1. Adamım, sana benden güzel bir fikir. Bence bırak buraları, evinde çek zikir. Ya da eline al çekir. Dek launcher'e bas seni ezik. Gandi olamazsın adamım, beni respectle. Beni izle base'de elinde koca bir cheesecake'le. Sonra başarılarımı yaz ve insanları feedbackle. Gandhi'den CS öğrenen her noob keriz demişsin. Benden CS öğrenenler kerizse en büyük keriz sensin olan kereste. Öğretmenin benim, saygı duy. Yoksa çürüyeceksin küçük bir kafeste. Bu kadar adamım. Söyleyeceklerim bu kadar. Benimle disleşmek, inan bu hayatta isteyeceğin en son şey. Rest in peace Jahrein, rest in peace. Swagler beni bekler.
Gandi. Niye AFK taklidi yapıyorsun? <laughs> Bunun başlangıcını da söyleyeyim. Bizim Base diye bir kuruluş vardı. Gandi ona yeni katılmıştı. Ben de bir gün gördüm böyle, meşguldüm o aralar çok okulda falan. Baktım Gandi diye hıyarın biri yayın yapıyor. Şey yazdım chat'e. Gandi kim ya falan yazdım. Bu da bir bozuldu <laughs> falan. Ondan sonra nerede Gandhi'yi görsem kim bu Gandi ya falan deyip duruyordum. Bayağı sinirlendi Gandi. Sonra böyle bir diss attı. Sonra ben ona cevap verdim. Sonra devam geldi. Bakın arkadaşlar bu da dur bakayım. Dur bakayım ikincisi nerede? Arkadaşlar bu da benim beatini kendi bulduğum, sözlerini kendi yazdığım, taptaze ve Gandhi'nin attığı dise oradaki sözlere cevap verdiğim bir diss arkadaşlar. Az önceki sözleri hatırlayanlar varsa let's go.
Seninle her hafta uğraşamam. Bu kavgaya son noktayı koyacağım. Şimdi beynini biraz yoracağım. Ya beş arabesk rapini kaldıramam. Jahrein'e tek kafiyen Bahreyn mi? Sorsak haritada gösterebilir mi? Rap ayak altı ne hallere geldi? Tek bildiğiniz hakaret mi? Türkiye'de ahlak masası nerede? Galiba yaşıyorsun şeriat ellerde. Nereden geldi aklına respektle? Kalmadı mı Türkçe'de başka kelime? Oyuna al diye yalvarmışım. Steam'de eklemi bakın bakalım. Sinirlenme artık hızlı arkadaşım. Şu diss bitsin de yayına akalım. Dur hele diyeceklerim bitmedi. Bu beden henüz hiç zikir çekmedi. Soruyorum yine. Kim ulan bu Gandi? Kim ki? Nereli? Nereden geldi? Şişkoluğuma dem vurmuş aklınca. O bile başarı o IQ'yla. Cheesecake kereste karıştırma. Gel bana daha güzel rhyme'larla ya da boş ver beynini zorlama. Kolay küfürle adam taşlama. Ama yaparız adamı haşlama. Tuzlama balla kokla okşa. Uğraştırmayın beni raple. Sıkıldım artık gidin hoş be. Sen git well done vakbanye. Restless, worthless, stream izle. Öğretmenim Gandhi'ymiş. Hadi be yeminle doğmamıştı bu bebe. Ben köprüde ayak keserkene yalanlarını al hadi. İkile rap aslında pek işim değildir. Agresiflik ve disler kelepir. Oynadı mı memeler fıkır fıkır, hadi bakkaldan mal buş getir.
Evet, bu da böyle bir Tandem Lab, hoş geldin reis. Polis değil o, Tandem Lab bizden. Çisil olursa o polis, o başka. Kanka gerçekten bu arada Gandi bir şeye saygı duyman lazım. Gandi.
Ne kanka?
Kanka gerçekten beat'i bir saniye bile kaçırmamışım ya.
O net zaten ya.
Hayatında rap dinlememiş bir adam olarak.
Oğlum ben zaten saygı duyuyorum yani.
Hayatında rap dinlememiş bir adam olarak beat'i bir saniye bile kaçırmamış. Ve kendim yazmışım.
Birinci bir şey söyleyeceğim bir de. Chat'tekiler bilmiyordur yüksek ihtimal. Birinciyi ben yazmadım, ikinciyi ben yazdım ama ikincide beat seçimi yanlış ya. Yoksa orada hani rap dinleyenler varsa, Türkçe rap falan dinleyen varsa oradaki punchlar bayağı best yani.
Vallahi ben punch ne onu bile bilmiyorum.
Ama beat çok yanlış.
Punch ne bilmiyorum.
Birincisi zaten benim yazdığım bir şey değildi öyle.
Punch ne vallahi bilmiyorum.
Geyik için yapılmış bir şeydi de.
Evet o zaman.
Time to troll.